Panım çek.
Sizler de oturun
Bunu beğenmedim.
Ya adam hayırdır Şile'ye e, ev falan mı orada?
Bekleyin. Bunu beğenmedim.
Durun ya. Tamam tamam.
Bir puan. Beğenmedim. Beğenmedim. Siz beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bir mi, iki mi, üç, dört, dört mü, beş mi? Söyleyin. Burada beş yüz e, kadar mesaj yazabilirsiniz. Bu bize bunu çok beğendim. Ay.
Şile'ye gitmiyor muyum adam ya Allah. Yabancı da boynuma acıtıyor ha. Nasıl konuşuyorsun sen?
Evet arkadaşlar. Ben bunu beş puan verdim. Şimdi çıkıyoruz ya. Beğendim. Ben beğendim. Beğendim. Ben beğenmedim. Beğendim ya.
Bizim şoförlerden Zeytin arabası gasp edildi. Şile yolundaydılar, şimdi sattılar efendim. Plaka e, otuz dört Trabzon, Yozgat, Ceyhan yirmi üç.
Bu oyun baya güzel, baya. Dört puan var baya. Baya güzel. Evet arkadaşlar baya güzel bu berbat berbat. Rezalet. İyi mi kötü mü bilin. Berbat berbat. Güzel mi güzel değil mi söyleyin. Son böyle yapalım. Bunu bitirelim. Bunu inanmıyorum. Yazıklar olsun. Beni kandırdı. Gerçek olmuş dedim değilmiş. Yuuu.
Bak beben için neler getirdim. Bak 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 bunlara.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Beğenin açın. Yorum yazın. Bay bay.
Ya ne masraf.